E, bu yıl Kuşadası'nda bir e, festival yapıldı. yirmi üçüncü Altın Güvercin Beste Yarışması. Beste Yarışması'nın ardından e, Berkay ile ilgili e, bir gerilim yaşandığı, sorun yaşandığına dair haberler çıktı. Neydi bu e, gerilim ve sorun? E, anlatılanlara göre, daha doğrusu e, sosyal medyada falan çıkanlara göre e, durum şu. E, <clears throat> şimdi davet edilmediği halde e, sahneye çıkmış. E, şimdi burada bu gördüğümüz fotoğrafta e, ayaktaki bir geri gelirsek fotoğraf dursun. Evet. Bu e, ayaktaki gözlüklü ve e, şey kullanan, maske kullanan kişi Ali Rıza Türker. E, Altın Güvercin Beste Yarışması'nın e, isim hakkının sahibi. Yani e, bu işin patronu o. Ama e, genelde ekonominin Kuşadası Belediyesi e, kısmen karşıladığı için e, Kuşadası da ev sahibi. Ama işin projenin sahibi Ali Rıza Türker. Şimdi Ali Rıza Türker ile e, Berkay arasında bir tartışma var. Sebep de şu, e, Halk T V yayınlamış. Halk T V'nin e, yayınında bir e, prosedür var. Kimin nerede oturacağı belli. E, Berkay iddiaya göre yerini beğenmemiş, değiştirmiş. E, sonra e, Okan Bayülgen sahnedeyken e, davet edilmediği halde e, sahneye çıkmış. E, ve orada asıl tepki çeken şey e, ayağındaki terlikler. Yakın plana e, gelirsek, evet, ayağındaki terlikler var efendim, bu e, insanlara saygısızlık olarak algılandı. Ama çok enteresan da bir durum. E, belediye başkanı e, sevgili Ömer Günel e, Instagram hesabından ve Twitter'ından e, bir video yayınladı. E, Berkay'a yapılanların yanlış olduğunu e, anlatan e, bir video. İzleyelim onu. Hazırsa.
Merhabalar. Altın Güvercin Beste Yarışmamızın yirmi üçüncüsünü yaptık ve hem ekranları başındaki seyircilerimizin hem e, misafirlerimizin e, yarışmaya olan ilgisi bizi bu sene pandemi şartlarına rağmen çok çok memnun etti.
E, tabii bu süreçte e, sanatçılarımızdan Berkay'la ilgili çıkan bir takım haberler de bizi bir taraftan üzdü. Ancak e, haberlerin kesinlikle gerçek olmadığını düşünüyorum ve biliyorum. Çünkü Berkay tam tersine nezaketiyle, ilgisiyle, özeniyle Altın Güvercin Beste Yarışması'na değer katmıştır. Her detayıyla, üzerine hiçbir vazife olmayan konularla ilgilenmiş ve bize güç vermiştir. E, diğer yandan bir sanatçının ne giyeceğine, ne yapacağına karışmak, e, belli bir kalıba sokmaya çalışmak hiç kimsenin haddi değildir, bizim de haddimiz değildir. E, sanatçı her zaman bir duruş temsil eder, bir tarz temsil eder. Bu tarza karışmak ve bir şey söylemek de mümkün değildir. E, biz tam tersine Altın Güvercin e, Beste Yarışması'nın halen Türkiye'de ilk ve tek e, müzik yarışması olduğunu, e, beste yarışması olduğunu e, bilerek e, bu ilginin e, kamuoyu tarafından e, devam etmesini diliyorum. Berkay gibi ilgili, özenli sanatçı kardeşlerimin, büyüklerimizin de e, yarışmaya yakından ilgi göstermesini diliyorum. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Merhaba.
Şimdi e, bu açıklamanın e, altındaki yorumlara baktım. E, bir kişi e, sevgili Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'i desteklemiş e, sanatçıların ne giydiğinden bize ne diye. Fakat e, Erol Özkan var, e, meslektaşımız, e, Kuşadası Gazeteciler Derneği Başkanı, e, aynı zamanda Kuşadası Haber Ajansı'nın sahibi, Kuşadası'nı konuşan adam olarak tanınan bir meslektaşımız. Facebook'ta e, şöyle bir eleştiride bulundu. Sayın Şehri Emin, sen Kuşadası Belediye Başkanısın. Sen <laughs> Uçan Kuş Magazin programında muhabir değilsin. Sen moda eleştirmeni değilsin. Sen bir şarkıcının terliklerini e, savunacak kadar Kuşadası halkını küçültemezsin. Sen belediye başkanısın. Sana Şehri Emin diyoruz. Lütfen bu ünvanı ve ilçemizi ayaklar altına alma. Şehri Emin demek şehrin en güvenilir adamı demektir. Ama sen şehrin <laughs> magazin muhabirliğini yapmaya başladın. Sayın Şehri Emin, lütfen biraz önce bir an önce kendini top, kendinizi toparlayın ve asli görevlerinizle uğraşın. Sanatçıların kılık kıyafet terliklerini savunacağınıza Hikmet amcanın dükkanına mal getiren toptancısının tek yönden dolayı malını indirememesine çözüm bulun. Ayşe teyzenin çamaşırları yıkayacağı zaman, Tolga'nın işten eve gelip duş alacağı zaman akmayan suların cevabını verin. Filiz ablanın dükkanına sırf sizi eleştiriyor diye zabıta baskınlarına çözüm getirin. Sokaklarda, sokaklarından kanalizasyon akan tabutlara arada bir uğrayın.
Yani kısaca Sayın Başkan, magazinin reklamını bırakın da gerçek işinizi yapın. Dün otoban gişelerinde kaza yapan vatandaşlarla dalga geçtiniz. Bugün terlik giyen şarkıcıyı savundunuz. Bakalım yarın neyin peşinde olacaksınız? Tekrar ediyorum. Yaradan akıl ve fikir ihsan eylesin. Şimdi bu yorumun altına girdim. Ee, bu paylaşımın altına. Ee, Erol Özkan'a bir destek var çığ gibi. Yani e, belediye başkanını resmen e, tefe koymuşlar. Şimdi e, sevgili Erol Özkan'la e, konuşalım. Ne oldu, ne bitti? E, Kuşadası'nda neler oluyor? Yani terlik midir bütün meselemiz?
Ali abi selamlar öncelikle Kuşadası'ndan.
Ses gelmiyor.
Güzel bir e, Kuşadası gününden.
Aydın Bey. Erol Bey sesinizi açar mısınız?
Geliyor mu sesimiz?
Ses gelmiyor.
Şöyle yapalım. E,
Heh, tamam. Ses geldi şimdi. Ama gitti.
şu an geliyor mu sesim?
Konuşursanız
Şu an geliyor mu sesim?
bomba gibi. Evet.
Tamam. Kuşadası'ndan öncelikle Ali abi diyorum. E, güzel bir günden herkese merhabalar, kolaylıklar diliyorum. Kuşadası'da tabii ki tek sorunumuz <laughs> keşke terlik olsa, hep beraber Kuşadası halkı olarak da Berkay'ın terliğini yorumlasak diyoruz ama maalesef tek sorunumuz bu değil.
Yalnız enteresan bir şey. Yani belediye başkanı e, niye bunu böyle bir misyon üstlendi? Nasıl bir e, haberle çıktı? Ben açıkçası ulusal medyada e, Berkay'ın aleyhine çok bir haber görmedim. Hiç görmedim hatta. Ben mi atladım?
Şimdi e, şöyle konuşayım. Bunu ilk yazan bildiğim kadarıyla Esat Erçetingöz, İzmir'de e, yine meslektaşımız bu konuya değinmiş. E, Pazar sabahı ilk saatlerde.
Evet. Sevgi, sevgili Kenan Çetingöz'ün abisi.
Abisi, evet.
Evet.
E, daha sonrasında da e, Milliyet Gazetesi, Posta Gazetesi magazin servislerinde bir gün sonra e, ama işin ilginç tarafı belediye başkanımızın basın danışmanı olan muhabir tarafından servis edilmiş ki altta da isimleri yazıyor. Yani e, ondan sonra da belediye başkanımız e, bu konuya nedendir, neden e, dahil oldu inanın bilmiyoruz bu kadar sorunlar varken.
Peki bu yazınızdan sonra e, sizinle temas kurdu mu? E, ben onunla da ilgilenirim, bununla da ilgilenirim diye.
Yok, herhangi bir kurmadı. Zaten şöyle bir iletişim sorunumuz oluyor belediye başkanımızla. Ee, sorun değil. Tabii ki siyasetçiler e, Diledikleri basın mensuplarıyla görüşebilirler, görüşmeyebilirler. Buna zaten herhangi bir e, sesimiz dahi çıkmaz bizim. Biz e, nacizane kendi düşüncelerimizi, kendi haber, sizin de ilk başta yayında söylediğiniz gibi haber ajansımıza, siz demin okuduğunuz yer mesela benim Kuşadası Konuşan Adam diye bir grubum var. Biz burada dört yıldan beri hep konuşuruz. Ee, sizin gibi bir duayenin yaptığını miniğini e, sosyal medyadan biz de canlı yayınlar aralarda yaparız. Ee, diğer haber ajansımız esasında daha muhteşem de yorumlar da e, çıktı. E, ya ilginç geldi. Kuşadası halkına çok ilginç geldi. Bu sizin magazin programınız ama ben Kuşadası ile ilgili şunu bahsedeceğim. Mesela en kısa dönemde yine sizin gazetenizden hatta e, Sayın Cüneyt Sadıç Beyefendi e, meslektaşımız bir yazı yazmıştı Kuşadası ile ilgili. Ve belki takip etmişsinizdir. Kuşadası'nın en büyük sorunu biz bu sene mesela tek yöne geçtik. Tek yönle ilgili çok büyük problemler var. Özellikle Cüneyt Bey de buna değinmiş. Ya da Kuşadası halkının en büyük problemi e, böyle turizm kentinde inanın sular akmıyor.
Evet.
Günde her mahallede en az dört ila sekiz saat arasında su kesintisi yaşıyoruz. Ama bunlarla ilgili inanın Ali Bey, e, belediye başkanımız bugüne kadar e, kamera karşısına geçip herhangi ya da yazılı bir açıklama inanın yapmadı. Vatandaş o yüzden buna tepki gösteriyor. Yoksa bizim Berkay zaten bizim Kuşadası'nın çocuğu.
Peki
Berkay'ı Kuşadası vatandaşları sever, halkı sever. Yani hemen hemen her sene burada konser verir, buralarda takılır. Bu, böl- bu bölgenin çocuğudur. Ama sorunlar varken e, sadece Berkay ile ilgili bir açıklama yapması tuhaf karşılandı.
mor yani <laughs> bugün bugün e, biraz tuhaflık var. E, şimdi e, böyle bir şey beklerken e, ya Berkay'ın böyle bir açıklamaya ihtiyacı var mı? E, yazlık bir yerde, e, kendini de ev sahibi hissettiği bir yerde e, açıkçası terliğe, terlikle sahneye çıkmasının e, bence çok bir mahsuru yok.
Aynen.
Yani bugün e, e, yani e, en önemli e, ulusal e, film yarışmalarımızda yıllarca e, smokin mecburiyeti olmasına rağmen e, blue jean pantolon, tişörtle çıkan insanlar eleştirildi de ne oldu?
Aynen öyle.
E, Berkay'ın da tarzı bu. Ama bunu e, savunacak kişi, Berkay kendini savunur, e, basın danışmanı var, menajeri var. E, niye belediye başkanı böyle bir şeye e, teşne oldu açıkçası e, bana biraz tuhaf geldi.
Aynen.
E, yani organizasyondaki
Ali abi, belediye başkanımız renkli bir kişiliktir bizim.
biliyorum.
Renkli ama bu
E, hatta bir gün öncesine bir gün öncesine gidelim açıklamadan. Bizim burada e, bu bölgeyi siz de çok iyi biliyorsunuz. Germencik otobanda gişelerde iki tane araç gişeye aynı anda girmiş, sıkışmışlar.
evet.
Belediye başkanımız bunu paylaştı. Ya acele etmeyin, Kuşadası'nda hepinize yer var. Bu kadar acele edip kaza yapmayın dedi. Vatandaşlar bunu da eleştirdi. Hani bir kazayla dalga geçilmesini de. Hani başkanımız bizim magazini seviyor, öyle söyleyelim.
Anladım. <laughs> İyi, bu da güzel bir şey. Bu arada kim kazandı bu yarışmayı bu sene? yirmi üçüncü Altın Güvercin Beste yarışmasını.
Şimdi esas e, Ali abi e, orada e, kazanan hanımefendi, hanımefendi de e, şu an ismi benim de tam aklıma gelmedi ama esas polemik orada kopuyor.
Bari işte.
Twitter'dan takip ettiğimiz kadarıyla biz bunu da e, girdik. E, diğer yarışmacıların büyük suçlamaları var. Esas belediye başkanı çıkıp bunun açıklamasını yapması gerekiyor. Çünkü yarışma ödülümüz elli bin T L, ciddi bir rakamdır. Özellikle amatör e, bu işe yeni başlamış sanatçılar için çok ciddi bir paradır bu. E, diğer sanatçı arkadaşlar o akşam için mesela noterin oradan kaybolduğu iddialarını söylüyorlar. Twitter'da bunlar dönüyor zaten, biz de bunları paylaştık. E, orada bir e, haksızlık yapıldığı üzerine e, yarışmaya katılan dört tane yarışmacı arkadaşlar e, çok ciddi iddialar var. Ama bununla ilgili tek kelime edilmiyor.
Yani asıl e, <laughs> neydi? Cambaza bak durumu var. Nedir?
Ya biraz, birazcık yani e, resmen o şekilde Ali abi. Yani şu anda ben bir taraftan bilgisayarından e, ona bakmaya çalışıyorum ama e, son dakika girince onu onu gö- onu şu anda göre, göremedim.
Ben de bakıyorum. Kim kazandı?
Yani bununla ilgili çok büyük polemikler oldu. Hemen hatta bana bana da e, WhatsApp'ımdan o arkadaşlar e, ulaştılar. Hatta hemen oradan da bakmak istiyorum ulaşabilirsem. En büyük açıklama bunun üzerinden yapılması gerekiyor ama bununla ilgili herhangi bir şey e, daha çıkmadı. Evet, mesela e, Burhan Sa- e, Sağsen diye bir yarışmacı, Gökçe Sümer diye bir yarışmacı, şu andaki önüme düşenleri görüyorum. E, çok büyük iddialardan e, bahsediyorlar. Ya bu e, yani yalanır yutulur değil derler ya. E, yani noterin yarışma alanından göndere, gönderildiğini iddia ediyorlar Ali abi.
Niye parasını istedi noter? Ne oldu? Niye gönderiliyor?
Yani hiç yani işte yarışmada ya bir usulsüzlük var deniyor. Yani herkese şimdi şöyle bir şey var. Bu kamuoyunu, Kuşadası kamuoyunu biz de araştırdık. Tabii ki e, kriterler apayrıdır. Ben jüriye asla suçlamam ki. E, ama e, yarışmada daha iyi şarkılar var. Bana göre de öyleydi. Ama tabii ki bu göreceli, e, e, müzi- müzisyenler bunu daha iyi anlarlar mutlaka. Orada çok has jüri üyeleri vardı. Onlara asla e, çamur atmam. Ama noter iddiası çok önemli. Bununla ilgili belediye başkanımızın bir açıklaması yap- yapması gerekiyor esasında.
E, yarı,
Ama biz bakıyoruz sadece bir terlik açıklaması devam ediyor yani.
e, Korkun, e, Kokun Şehir Değiştirdiğinde isimli besteyle Deniz Özçelik kazanmış yarışmayı.
Evet, evet, evet. Tam aynı, aynı anda biz de gördük.
Ama bu, bu evet, evet.
Doğru.
E, yani yarışmayı düzenleyen e, Ali Rıza e, Türker benim çok eski e, tanıdığım eski bir meslektaşımdır, eski bir magazincidir. Ya bu konuda bir e, kamuoyunu tatmin eden bir açıklama yapması lazım.
Evet.
Yani ortada ortada noter <laughs> noter kayboldu ne demek?
Mutlaka, mutlaka yapmalı. Evet.
E, şey normaldir. E, her yarışmada kaybedenler e, bizim şarkımız, bizim eserimiz daha iyiydi diye de e, ama oylama bitmeden noter gidiyorsa bir tuhaflık var orada.
Tabii ki.
E, inşallah e, devamını getiririz. <laughs> Bakarız ne oluyor, ne bitiyor. E, çok teşekkürler. E, Kuşadası'nda
Ali, Ali abi, kuş e, sözünü kestim. Çok özür dilerim. Senin gibi bir duayen e, meslektaşımızı da Kuşadası'na gelmesini ben en azından e, nacizane meslektaşın olarak e, talep ediyorum. Lütfen gel Kuşadası'nı e, da tatilini geçir. E, buralara tekrardan e, gör ve seni de burada görmek istiyoruz, misafir etmek istiyoruz Ali abi.
valla e, Kuşadası e, festivale e, Milliyet Ege'den e, bir bakayım şimdi ismini, e, ayıp olmasın. E, bir e, arkadaşımız aradı beni.
Hı hı.
E, Milliyet Ege. Ege, Ege Engin galiba. E, Engin aradı beni.
Evet.
Dedi ki e, Ağustos ayıydı. E, ben o zaman e, koronavirüs olmuştum. Korona olmuştum ben ve eşim.
Evet.
Tedavi görüyorduk.
Evet.
E, sonra e, ben e, düzelince e, ona da haber verdim, iyileştim, merak ediyordu. E, artık negatife döndü diye. E, bunun üzerine dedi ki bu Kuşadası e, Altın Güvercin Beste yarışmasından belediye e, e, senin de gelmeni davet etmek istiyorlar. E, telefonunu vereyim, arayabilirler mi? Tamam ver dedim. E, beni arayan sorun olmadı herhalde.
Hı hı.
Covid Ali diye <laughs> uzak dur, uzak durdular benden.
Po- Polemik çıkar diye çağırmamışlardır Ali abi.
<laughs> Covid geçer bize diye korktular herhalde. Ee, yani
Abi meslektaşın olarak ben seni davet ediyorum. Misafirimiz olmanı istiyoruz. Ee, inanın her şey siyaset değildir.
vallahi e, inşallah evet,
Magazin çok önemlidir. Özellikle sizin gibi bir duayenin Kuşadası'nı gözlemlemesi e, Kuşadası halkı için de çok önemlidir.
İnşallah en kısa sürede haberleşiriz. Çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi, iyi çalışmalar diliyorum.
Rica ederim abi.
Sağ ol, var ol.
Size de iyi yayınlar diliyorum.
Sağ ol.